Selamlar herkese. Gece pazarı gelmiş durumda. Gece pazarı dokuzunda geldi. Ben onunda ve ondan sonrasını bekliyordum aslında ama bir günden de bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hemen açalım onları. Bir tane altın var, bir tane mor, bir tane daha mor var ama geri kalanlarının kötü olduğunu. Yani sabah insanların gece pazarlarını gördüm. Çoğunda kötü gelmiş. Önceden de aslında ben bir tane bıçak bekliyordum. Prime iki nokta sıfır bıçağını bekliyordum ama bakalım, baştan başlayacağım şimdi açmaya. Tabii kötü bir şeyle başlayacağız doğal olarak. Prisma iki Vandal. Evet. Zaten o kadar çok Vandal kaplamam var ki buna gerek bile olmaz. Zaten kötü bir kaplama da. Yerine geçelim. Yani o kadar kaplama varken bunun getirilmesi biraz üzdü. Güzel bir kaplama değil çünkü bu. Efektleri sınırlı. Silvanus Vandal. Yani efektsiz kaplama sevseydim zaten alırdım şu zamana kadar. Onun için bunlar geldi zaten. Almadığım için geldi. Bakalım diğeri. Ya bunların üçünü de beğenmedim açıkça söyleyeyim. Bir tane daha klasik. Yani klasik ve Vandal arasında gidiyoruz. Son iki tanesi bir şey beklemiyorum gerçi. Çoğu var zaten ama bunu açalım bakalım. Böyle, buradan bir Phantom, güzel bir Phantom kaplaması gelse, işte Blast X falan filan ya da Vandal'da almadığım bir Origin falan filan gelse çok iyi olur ama işte o da düşük ihtimal. <laughs> Evet. Dedik ki Vandal veya Phantom Judge geldi. Judge'ı da böyle hiç oynamam. Güzel bir kaplama da değil zaten bu. Buradan güzel bir bıçak çıkması lazım ki diğerlerin hepsini özür dilemiş gibi olsun. Ki onu da düşünmüyorum. Ya Nebula bıçak çıkar ya da Smite bıçak çıkar büyük ihtimalle. Onu da açalım. Evet. Yani ne çıkacak ki zaten? Bu galiba sürekli benim e, gece pazarıma geliyor. O kadar fazla bıçak var ki etrafta. Yani Prime iki nokta sıfır gelebilir. İşte çoğunuzda görmeye başladım. Kelebek gelebilir. Yani şu, şu bıçak sürekli geliyor. Mağazama da geliyor. Gece pazarıma da geliyor. En son artık alacağım. Bir daha gelmesin diye alacağım. Yani o kadar kötü bir bıçak ki bu. Şu an bakın çok sinir oldum. Başka bir şey bekliyordum çünkü. Ama bir defa da değil. Sürekli geliyor. Sürekli şu bıçak benim gece pazarıma giriyor. En sonunda alacağım artık. Yani gelmesin diye alacağım. Çünkü benim gece pazarımı mahvetmesinden bıktım artık. altı tane kaplama geliyor bunda. altı tanesinin içerisinden düşük ihtimalle güzel bir bıçak geliyor. Gelen bıçak da bu. Gördüğünüz üzere leş gibi bıçak. Sürekli geliyor. Yani belki çok fazla tekrarlamış oldum ama çok e, sinirlendim bu duruma. Mağazaya bakalım bir de ne gelmiş. Mağaza da o kadar aynı. Kötü yani. Evet. Şunun değişmesi lazım. Bana gelen mağaza bu. Ben gece pazarından şu zamana kadar hiçbir şey almadım. Bir defa bir şey aldım. O da şu operatörüm. Şu operatörü aldım bu zamana kadar.
Bu da tekti yani. Başka da yok. Ne zaman gece pazarı gelse ben bu oyundaydım. Uzun zamandır da oynuyorum zaten. Sanırım dört defa falan Smite bıçak geldi. Yani o kadar bıçak varken yani bu bile gelebilirdi. Gelmedi. Almazdım gerçi ama bu bile gelebilirdi. Bazılarınızda görüyorum bu gelmiş. Bunu istiyordum ben mesela uzun zamandır. İndirimli gelsin de alayım diye. O da yok. İşte bazılarınıza bu gelmiş. Bazılarınıza bu gelmiş. Güzel kaplama bunlar bu arada. Bıçak olarak söylüyorum. Bakalım daha fazla. Yani bazılarınıza bu gelmiş. Bunu da gördüm bu arada. Yani bana gelen de bu. Sürekli geliyor. Sinir oldum yani şu an. Umarım düzelir. on iki gün süreniz var bu arada. Eğer gece pazarından güzel bir şey çıkarsa, yani yirmi ikisine kadar bir süreniz var. Alabilirsiniz. Benim gece pazarım böyleydi. Düşüncelerim de böyle. Sistemin baştan aşağı değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bir de asıl hesabımdan ziyade diğer hesabımda, yani oyunu hiç oynamadığım, hiçbir kaplama olmayan hesaba gelelim. Çünkü eğer onda da aynıysa cidden durum vahim. Evet, diğer hesabımınkini açıyorum şu an. Bunda da üç tane kırmızı var. üç tane de mavi var. Yine bıçak yok bunda. Bunda oyun oynamıyorum zaten genelde. Şu ana kadar altı oyun oynamışım zaten. bir on iki jet var burada da. Açalım. Evet, Celestial Airs geldi. Yorum bile yapmıyorum. Ion Phantom. Yani nereden gidersek gidelim bu bundan kaçamıyoruz galiba. Gece pazarının olayı da bu. Ne kadar fazla kaplama varsa kötü olan hepsinin getirildiği. Eğer bende Ion Phantom olmasaydı alırdım bunu. Tek güzel olan Ion Phantom. Bu setin içerisinde daha doğrusu. Mağazama bakayım. Bunda da Ejder Ateş Vandal var. Zaten hiçbir şey yok bunda. Oynamıyorum bile. Ama belki işte dedim oynamadığım için güzel kaplama gelir, güzel bıçaklar gelir de o da gelmedi. Sistem böyle. Yani şu mağazaya akşam gelecek bir kaplama seti var. Kış temalı. Mesela o da birkaç ay sonra gece pazarına eklenecek setlerden bir tanesi. Kötü olduğu için bu arada. Gece pazarını böyle setlerle dolduruyorlar. Ondan sonra gece pazarı geliyor diye böyle bize sunuyorlar. Ondan sonra gelen kaplamalara bakın. Galeri Marshall, böyle bir Ghost, Sensation Judge diye. Kimsenin alıp oynamayacağı şeyler. Çünkü Valorant'ın zaten olayı seslerle olan ve güzel bitirişleri olan kaplamalar. Bu da böyleydi. Gece pazarımı gördünüz. İki hesabımda da asıl olarak oynadığım hesabım gece pazarının leş olduğunu söyleyebilirim. Artık beşinci defa bıçak geliyor. O bıçağı da bir gün alacağımı düşünüyorum. Çünkü artık gelmesin. Cidden ben onu mağazamda da gece pazarımda da görmekten bıktım. Bunun da böyle bir çözüm olacağını düşünüyorum eğer param olursa. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.